Merhaba arkadaşlar. Terence Crawford Errol Spence Junior maçı yıllardır beklenen boks maçlarından bir tanesi. Boks fanları bu maçı uzun yıllar bekledi. Bu maçın olmasını çok istediler. Ama onların istediği zaman bu maç gerçekleşmedi. Şimdi ise de bu maç yirmi dokuz Temmuz'da gerçekleşecek, onaylandı. Terence Crawford Errol Spence Junior maçını kim kazanır? Özellikle de takipçilerim kesin bir ismi söylememi istiyor. Özellikle de boks fanları benden bu analizde işte birini söyle, hangisi kazanır, ee, işte net söyle gibi işte bana e, yazan arkadaşlar var. Telefonla da görüştüğümüz arkadaşlar var. Şu bir gerçek, e, hiçbir zaman boks maçlarında kesin diye bir şey yoktur arkadaşlar. Ama yine de şunu söyleyebilirim. Bazı boksörlerin özellikle de yeteneği, boks I Q'su onları her zaman bir tık öne geçirir. Bu maçta da şunu açık bir şekilde söyleyebilirim. Terence Crawford her zaman bir adım öndedir. Çünkü Terence Crawford'ın otuz dokuz maçı var. otuz dokuz galibiyeti var. otuzu knockout. Baktığınız zaman boks I Q'su, boks zekası Errol Spence Junior'dan bir tık daha önde diyebilirim. Yıllarca Errol Spence Junior'ı Terence Crawford'dan kaçtığını iddia ettiler. Tabii ki her boksör özellikle de yapacağı kişiyle ilgili bunu e, menajerler belirler. Menajerler bunu onay verdiği zaman doğal olarak da bu iki isim bir şekilde karşılaşır. Demek ki yıllarca bu maçı beklettiler. Bu maçın e, işte daha büyük olması için, daha çok merak uyandırması için boks fanları bu maçı bekletti ama artık e, nasıl söyleyeyim, boks fanları yıllarca bu maçı beklemekten sıkıldı. Artık olsa da umurumuzda değil e, moduna büründüler. Ama yine de ne olursa olsun her zaman Errol Spence Junior Terence Crawford maçı boks fanlarını heyecanlandıracak, boks fanlarını merak ettirecek maçlardan bir tanesi diyebilirim. Bu maçın ne olursa olsun enerjisi, heyecanı yüksek olacak. Net bir cevap vermem gerekirse bu maçı kim kazanacağına dair her zaman şu bir gerçek: Terence Crawford bir tık daha öndedir Errol Spence Junior'dan.
Bunu neden söylüyorum? Çünkü Terence Crawford'ın özellikle de boks tekniğine, I Q'suna baktığım zaman mesafeyi çok iyi koruyor. Ring içerisinde çok sakin, zamanlamayı çok iyi ayarlıyor ve mesafeden nokta vuran bir isim. Nokta vuruşları var. Boşa giden yumruğu çok az. Bu da Terence Crawford'ı zaman zaman öne geçiriyor. Errol Spence Junior'a geldiğimiz zaman Errol Spence Junior da yabana atılacak bir boksör değil. Defansı çok iyi. Kapalı dövüşüyor ve zaman zaman ani çıkışları var. Bu da Terence Crawford, e, Errol Spence Junior'a maç kazandırıyor. Hani ikisi arasında ne olur? Bu maçı kim kazanır? Bu maçta e, şöyle bir şey arkadaşlar. Yani ikisinden bizim beklediğimiz şu. Hangisi daha kondisyonlu, daha çok e, bu maç için hazırlandı? Kim daha konsantre, kim daha çok bu maçı istiyor? Özellikle de bizim ikisi arasındaki e, en çok önemli olan konu şu. Bu maça psikolojikmen ve kondisyon olarak kim daha iyi hazırlanırsa bu maçı o kazanacak. Biz yıllarca boks maçları izledik. Birçok nakavtçı boksör gördük. Yenilgisiz boksörleri gördük. Kondisyonu ne zaman düştü, yani çalışmadı, onun fişini rakibi çekti. Yani bu yüzden hani biz e, boksta analiz yaparken, yani ben şimdi düşünün diyelim ki e, birilerinin istediğini yaptım. Dedim ki Terence Crawford kazanır. Bunu dediğimde Terence Crawford kaybettiğinde bana ne diyecekler? Abi sen Terence Crawford kazanır dedin ama kaybetti. Ama ben şunu iddia edebilirim. Eğer ki Terence Crawford iyi hazırlandıysa Errol Spence Junior maçına iyi konsantre olursa, psikolojik ben de o maçı nasıl söyleyeyim kafası rahat o maçı da istiyorsa emin olun bu maçı yüzde seksen yüzde seksen beş Terence Crawford kazanır. Ama bu maça Terence Crawford iyi antrenman yapmadıysa, iyi asılmadıysa, nasıl söyleyeyim antrenmanlarda bu maça iyi konsantre olmadıysa, nasıl söyleyeyim Errol Spence Junior'ı bir tık da karşısında küçük görürse bu maçtan sürpriz bir yenilgiyle Terence Crawford ayrılabilir. Boks maçlarında her zaman şu bir gerçek. Çalışan kazanır, isteyen kazanır. Eğer ki Terence Crawford kondisyon olarak iyi gelmişse, iyi antrenman yapmamışsa doğal olarak Errol Spence Junior Terence Crawford'ı bu maçta cezalandırabilir. Ama ikisi arasında eğer ki ikisi de iyi hazırlandıysa, ikisi de bu maçı çok iyi e, istiyorsa, yani bu maçta nasıl söyleyeyim kim kazanır yine ikisi de iyi hazırlandıysa yine şunu söyleyebilirim, yani Terence Crawford bir tık daha önde.
E, yine bu maçı kazanacağını söyleyebilirim. Ama şu bir gerçek, iyi hazırlanmadıysa bu maçı Errol Spence Junior da alabilir. Mesela Michael Conlan knockout ede ede gidiyordu. Bak sonunda en sonunda çalışmadı. Knockout oldu. Yine çıktı. Yine knockout oldu. Yani boksta şu bir gerçek. İyi olabilirsin. Teknik olabilirsin. Boks I Q'un yüksek olabilir. Ama bu şu demek değil. Sen çalışmayıp maç kazanacağın anlamına gelmez. Çalışırsan kazanırsın. Çalışmazsan boks ringlerinde ne kadar tecrübeli de olsan kaybedersin. Bu yüzden e, biz bu maçla ilgili şunu söyleyeceğiz. Bu maça bakalım. Özellikle de kim daha çok asılacak, kim daha çok bu maçı almak isteyecek. Ama şunu söyleyebilirim. Ben Errol Spence Junior'dan sürpriz bekliyorum. Yani bu maçı içimden bir ses de şunu söylüyor. E, Errol Spence Junior da bu maçı kazanacak hissi içimde var. Ama e, Terence Crawford özgüveni çok yüksek. Özellikle de e, sekiz dokuzuncu roundlarda rakiplerini psikolojikmen bir şekilde etkileyen e, ve sonrasında da maç kazanan bir isim, sabırlı bir isim. Aynı Gervonta Davis gibi, e, Floyd Mayweather gibi boks ringlerinde sabır çok önemlidir. Acele etmediğin zaman, rakibi iyi çözdüğü zaman, çözdüğün zaman, ne zaman ki rakibinin psikolojisinin gittiğini anladığın zaman rakibini o an yakalarsan doğal olarak ondan puan alırsın, knockout bile edebilirsin. Boks sürprizlere çok açık. Belki Terence Crawford knockout eder, belki Errol Spence Junior ama bu maçtan ben şahsen kolay kolay knockout beklemiyorum. Çünkü ikisi de dayanıklı isim, ikisi de yenilgisiz isim, ikisinin de knockoutları var ve ikisi de boks ringlerinde başarılı ve son derecede tecrübeli iki boksörü ringde izleyeceğiz. Bu maçla ilgili benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, sizin de söylemek istediğiniz bir şeyler olursa aktarabilirsiniz. Bu maçla ilgili daha önce de analiz yapmak istemiştim ama yine boks fanları, özellikle de beni takip edenler, yine bu maçı merak eden arkadaşlar benim analizimden, özellikle de ağzımdan çıkacak bu maçı kim kazanacağına dair sorunun cevabını merak ediyordu. Umarım bu videoda vermişimdir. Şöyle bir gerçek, özellikle takipçilerimden uzun zamandır görüşmüyoruz. Video atmıyorum. İşte bayağı oldu herhalde. Ee, tabii ki ne olursa olsun hiçbir zaman, e, nasıl söyleyeyim, ben hiçbir zaman sizi ihmal etmem. Hangi maçla ilgili analiz yapılacaksa ben yaparım, sıkıntı yok. Ee, sizin merak ettiğiniz her maçın e, nasıl söyleyeyim, e, cevabını, sorunuzun cevabını veririm. Bu maçla ilgili de verdiğimi şahsen düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar e, uzun zaman oldu görüşemedik ama e, bundan sonraki süreçlerde emin olun daha sık görüşeceğiz. Daha çok analiz gelecek. Daha çok boksörle ilgili Konuşacağız. Türkiye'ye boksu anlatmaya çalışıyorum. Ee, önce anlatıyorum, sonra da uygulamalı anlatacağım. Ama e, ısrarla bazıları e, bazı konularda benden onların istediği şekilde konuşmamı bekliyor ama olmaz. Yani boksun var olan gerçeklerini söylemezsek, anlatmazsak hem kimse bizi ciddiye almaz hem de bizim diğerlerinden bir farkımız olmaz. Yani insanların hoşuna gitsin diye konuşursak olmaz. Çünkü neyse onu söyleyeceğiz ki bizim burada bir farkımız olacak. Ee, bu fark da zaman zaman yarattık gibi düşünüyorum. Yani artık insanlar benim analizlerimi merak ediyor. Yani ne söyleyeceğimi merak ediyor. Çünkü artık nokta atışıyla e, kimin ne yapacağını söylüyoruz insanlara ve dediklerim de artık yavaş yavaş onların kafasında da canlanmaya başladı. Hani bak onu, bunun söylediği çıkıyor. Artık e, insanlar da yavaş yavaş bize gelmeye başlıyor. Bundan sonraki süreçte de e, içeriklerinde e, artık yavaş yavaş zenginleşecek. Şöyle yani biraz daha içere görsel olarak videolu, işte resim olarak işte bazı boksörlerin önemli özelliklerini anlatırken onların yaptığı hataları ve yaptığı doğruları anlatacak. Onların maç esnasındaki videoları da paylaşacağız. E, bu arada YouTube'a da bunu söyleyelim. Hani e, kısa videolar paylaştığımız zaman YouTube bize işte telif hakkı falan veriyor. İşte başkasının içeriğini paylaştığın gibisine. Ama e, ben artık buradan da YouTube'da duysun, artık kısa videolar paylaşacağım. Yani boksörlerin o maçlarından kesitler alıp önemli e, özelliklerini, mesela hangi yumruğu daha iyi vuruyor, işte e, nereden kaçıp işte en büyük özellikleri neler, ayak hareketleri. Yani bunu biraz da artık zenginleştirerek videoları yapacağız. Ama e, tabii ki bunun için de zamana ihtiyacımız var. Doğru zaman geldiği zaman, kafamız biraz daha rahat olduğu zaman, o zaman e, içerikler de zengin olacak. E, daha çok bir abone sayımız yükselecek. Daha çok insanlar videodan zevk alacak. Hani bazı şeylerin farkındayım. Sadece konuşuyorum. İşte görsel olarak bir şey yok. Video özellikle anlatırken oradaki e, işte boksörün özelliğini anlatırken orada işte videoyu izlerken insanlar anlattığım zaman onlar daha iyi anlayacak. Bunun da farkındayım. Ve bunu da zamanla e, yapacağız. Siz e, nasıl söyleyeyim, sizi ne kadar memnun edersek YouTube'da <laughs> bizi o kadar yukarıları taşıyor. O yüzden e, bundan sonraki süreçte çok daha iyi işler yapacağız. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.